Burada saat 6 ve benim uykum gelmedi. Terliklerimi giydim. Fıtı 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 fıtı. Dedim bir işe yarayayım. Sabah kahvaltımı alayım geleyim. Asansöre biniyorum burada. Aşağıya iniyorum. Evet, güzelim güzelim. Parmağımızı basalım. Sonra çıkıyorum. Dışarısı da çok soğukmuş. Kapıyı açınca gelen o soğuk hissi. Soğukluk hissi. KYK. Gidiyorum yemekhaneye doğru. Yürüyorum, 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 yürüyorum. İçeriye girdiğimde ablaların o bakışı, senin burada ne işin var saat bu saatte diye. Ne yapayım ablacığım, uykum gelmiyor. Neyse, kahvaltı yokmuş. Bana sandviç veriyorlar. Elma, meyve suyu, suyumu da alıp sabah uyanmayacağımı bildiğim için akşamdan alıyorum. Parmağımı basıyorum gene. Asansörüme biniyorum. Sonra fıtı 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 odama. Burada kendimi gösteriyorum. Of ya, gece 7'de bile bu kadar güzel olabilir mi bir insan? Burada erzaklarımı koyuyorum oraya. İnşallah uyurum şimdi. Hadi uyku vakti. Üstümü de örteyim. Benden başka örten yok zaten. Burada kendimi kendim bakmam lazım.